Rüyada para toplamak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada para toplamak. Bu rüya bol kazanç ve berekettir. Rüya sahibinin hanesinde oluşacak bolluk ve ferahlık anlamındadır. Büyük bir miras, tazminat veya ikramiye manasına da gelmektedir. Oynanan bir şans oyunundan kazanılan bir ikramiyeye veya planlanan bir işin getirisinin büyük olacağına ve beraberinde büyük bir kazanca da işarettir. Rüyada para toplamak ayrıca, görülen paraya göre farklı yorumlanır. Rüyasında bozuk para toplayan kişi gerginlikler ve kavgalarla dolu bir döneme girer. Çıkar çatışmalarının yaşandığı, bolca laf söz duyulacak bu dönemde kişinin aile düzeni de bozulur ve hanede de çatışmalar baş gösterir. Bu rüya kişinin arkadaş ve dost çevresi ile de arasının açılacağına ve bazı kişilerle yolların sonsuza değin ayrılacağına, ortaklıklar varsa da bozulacağına delalettir. Her türlü üzüntüye tabir edilen rüya hastalıklara ve kazalara da işaret eder. Genel olarak hayırsız ve kötü yorumlanan rüyalardandır. Rüyada para almak. Rüyada kağıt para almak kişinin hayatını etkileyecek olan bir durumu ifade etmektedir. Bu durum kişinin aldığı parayla doğru orantılıdır. Kişi yüksek miktarlarda para alıyorsa kişinin hayatında meydana gelecek büyük bir başarı ve mutluluğu ifade eder. Ayrıca hayırlara vesiledir. Hasta kimselerin rüyalarında para alması iyileşeceklerine yorulurken, sıkıntıları ve sorunları olan herkes çözüm bulur. Rüyasında para alan kişi maddi ve manevi tüm sorunlarından tez vakitte kurtulup refaha erer ve mutlu günler yaşar. Aynı zamanda iş hayatında ya da okul hayatında da başarılara, önemli sınavlarda üstün gelmeye de işaret eder. Sıkıntıların sona ereceğini bildiren bir rüyadır. Rüyasında kağıt para alan kişi aynı zamanda her anlamda rahatlarken, bozuk para alan kişi ise kendisi hakkında asılsız dedikodular duyar ve canı sıkılır. Rüyada bozuk para almak aynı zamanda kişinin dost ve arkadaş kaybedeceğine, sevdiği kişiden de ayrılacağına delalettir. Rüyada para bulmak. Rüya sahibi için kısmet ve şans anlamına gelmektedir. Özellikle uzun bir süredir çabaladığı iş hayatı ile beraber, arzu ettiği noktaya geleceğini delalet eder. Parasal yönden tüm sorunlarını çözerken, eğer borçları var ise yakın zamanda bunları kapatacağına işaret eder. Rüya sahibinin bugüne dek çektiği sıkıntıların nihayete ereceğine ve artık daha ferah ve güzel bir hayat süreceğine dair yorumlanır. Rüyasında para bulan kişi aynı zamanda maddi açıdan da rahata erer, borçları var ise onlardan kurtulur ve rahat bir nefes alır.
Rüyasında para bulan kişi çalıştığı iş ile ilgili kazancını yükseltir veya daha çok gelir elde edeceği bir işe girişir ve başarılı olur. Rüyada para bulmak aynı zamanda çok büyük bir mirasın geleceğine de haber verir.